OranAnaliziYap YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videoda sizlere basketbol oran analizi nasıl yapılır? Yani güncel bir video çekeceğim. Daha önce zaten sistemde bununla alakalı e, video vardı ama işte oran aralığı seçme vesaire gibi bazı yenilikler gelmişti. Hepsinin tek videoda olduğu bir video çekmek istedim arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Basketbol oran analizini ben kesinlikle manuel öneriyorum. Burada manuel oran analizine geliyoruz. Burada önereceğim ilk arşiv Bwin, ikinci arşiv BetVictor, sonra Betsson olaraktan yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama benim önceliğim Bwin, yani ilk buradan bir veri yakalamam gerekiyor güvenmem için. Daha sonra BetVictor ve diğer e, siteden teyit ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen e, sıcak örnek dünkü Olympiakos maçını biz bunu V I P tahmin kısmında hani sürpriz bir Monaco galibiyeti gelebilir diye paylaştık ve öyle de oldu. Zaten e, öncelikle zaten burada seçebileceğimiz oran skalası belli. E, daha önceden buradaki aralıklı oran seçeneği yoktu. Artık aralıklı oran var. Bu özellikle sayı baremlerinde e, çok e, işe yarıyor. Birazdan anlatacağım. Burada seçtiğimiz baremler arkadaş, şey, oranlar M S bir, M S iki. Diğer oranları hiçbir şekilde seçmiyorum. Tamamen duruma göre gözle bakıyorum. Burada üç ihtimalli M S bir sıfır iki var. Bu, bunlar arşivlere göre bazı arşivlerde olmayabiliyor. Oran sağlayıcı da olmadığı için. E, o yüzden burada önceliğimiz M S bir, iki ve sayı baremleri. Burada beş farklı barem var arkadaşlar. Bu baremleri hiçbir şekilde direkt bu şekilde tıklayıp yani doğru bir şekilde seçmiyoruz. Çünkü bu baremler kapanış oranları gibi e, artabiliyor ve e, yükselip düşebiliyor. O yüzden aralıklı oranı kullanacağız burada. Ondan bahsedeceğim sizlere. E, şimdi burada Olympiakos maçını seçtik. M S oranlarını seçelim. Bakın burada da seçtik. Şimdi bunu kaldırdığımızda bu arada e, önemli kriterlerden biri de alt lig. Yani ben tamamen ligden bakıyorum basketbola. Genelden çok bakmıyorum gibi bir şey. Hani hep burada bakın. Bu da tablo zaten bize burada deplasman galibiyetinin hani evin bir kırk sekizden açılıp bir kırklara düşmesine rağmen hani ağır bir şekilde deplasman galibiyetinin olabileceğini bizlere gösteriyor. Burada sayı baremlerine geliyoruz. Ondan sonra bakıyoruz. En üstteki barem mesela kaç? yüz yetmiş iki buçuk değil mi? Hani bunu bir şöyle yedi ile bir yazabilirsiniz. Veya ikinci baremden başlayabilirsiniz. Fark etmez. Bakın zaten burada böyle bir tablo çıktı. Bakın skor ne kadar yakın. seksen yedi doksan iki, seksen dört doksan sekiz bitmiş mesela. seksen dört doksan üç. Ee, çok temiz bitmiş. Bu arada bu maçı Baya baya da aslında <laughs> yani üst vermiş. Ben bunu hiç dikkat etmemiştim. Ee, gerçekten e, güzel göstermiş. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Burada ben zaten bu veriyi aldım. Bakın barem burada. Burada isterseniz hiç e, şey yapmadan, risk almadan mesela bu ortadan da başlayabilirsiniz. Bu ikinci baremden de başlayabilirsiniz. Yani her türlü bakabilirsiniz. Bakın buraya koyunca bu şekilde tüm maçlar bu arada çıktı. Yani hepsi M S iki çıktı. Yani ilk başta bir gözle bakın. Zaten tablo size ilk başta bir şey gösteriyor. Bakın. Bu şekilde. Veya şöyle bir şey yapabilirsiniz. Aralıklı oran. Buraya gelip mouse'unuzla sağ klik tıklayabilirsiniz. Veya e, mobil kullanıyorsanız bir saniye basılı tutabilirsiniz. Burada arasında kısmını seçiyoruz. Şimdi buradaki arasındaki mantık ne? Şu an bize açılan zaten oran yüz yetmiş iki buçuk gözüküyor değil mi? Ben bunun kaç altı ve kaç üstü araştıracağım. Ben genelde ortalama iki, yani yüz yetmiş buçuk artı yüz yetmiş dört buçuk olaraktan seçiyorum. Yani bana iki eksik iki fazlasını göster diye. Ondan sonra bu şekilde bakıyorum arkadaşlar. Veya dediğim gibi siz bunu kısabilirsiniz. yüz yetmiş çok sınırda bir rakam. yüz altmış dokuz buçuk yapıp yüz yetmiş beş buçuk, yani artı üç artı eksi yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin kullanımınıza kalmış bir şey. Hani basketbolda o iki üç baremler, e, nasıl diyeyim, amorti tolere edilebilecek, e, baremler olabiliyor. O yüzden bu şekilde beşinci ve birinci barem kısımlarını ağırlıklı kullanabilirsiniz. Bakın burada birinci baremde mesela yüz altmış dokuz buçuk çok yüksek diğerlerine göre. Enteresan. Yani onlara şey dikkat edebilirsiniz. Buradaki mantık, yani basketbol analizi bu kadar kolay. Zaten bir veri veriyorsa size, bakın M S bir iki zaten tablo size vermiş. Burada total sayıları, ilk yarı sayılarının hepsini görebiliyorsunuz. Çeyrek sayılarını artık nasıl bir bahis oynamak istiyorsanız. Daha sonra buraya geliyorsunuz. Bakın yani burada ilk dikkat alınmayacak barem yüz altmış üç buçuk. Bakalım bu maç kaç kaç bitmiş. Bakın yüz altmış altı sayıyla bitmiş. yüz elli iki ile biten maçta yüz altmış sekiz max barem, yani son barem açılmış. Yani burada ona göre yorumlayabilirsiniz. Zaten şu tabloya bakınca şunu dikkate almayacaksınız. Burada alınacak, dikkat alınacaklar yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş. Hadi bir yüz altmış sekizde bir ihtimal dikkate alınabilir. Burada böyle bir veri çıkmış. Daha sonra aynı şekilde gelip BetVictor'e girip aynı mantıkla bakıyorum. Bu şekilde çıkan verileri sizlerle paylaşıyorum. Mesela dün, e, Hapoel maçını da paylaşmıştık. Ona da bakalım. Takımın adını yazıyorum. Alt ligi hemen seçiyorum.
Çift tıklayarak seçebiliyorsunuz. Oranları artık biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani şöyle baktığımızda özellikle son maçlara bakıyorum. Hani zaten iki bin yirmi dördün altını pek dikkat almadım. Gerçi maça çıkmadı iki bin yirmi dördün altında. Hani genel olarak yani, e, sayısal olaraktan hep yüksek baremler çıkmış. Şöyle mesela dördüncü baremden başlayacağım. Mesela dördüncü baremden başladım. Bakın zaten son maçlar hep üst bitmiş. Yani sayısal olaraktan yüksek sayılar çıkmış. Şöyle bir şey yapalım. Şunu da yüz yetmiş yapalım. Ha, pardon. Onu getirmedi. Niye? Çünkü burada aralıklı oran kaldı. Bunu düzeltmem gerekiyor. İçerir yapmam gerekiyor. İçerir yaptığımda bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bakabiliyorsunuz. Burada kendiniz belirttiğiniz gibi bakın. Buradaki maçlar yüz altmışlarda gözüktüğü için burası göstermemiş. Onlar çok fark var. Dikkate almam. O yüzden ben yine burayı yazıyorum. Bakın böyle bir tablo çıkıyor. Burada tabii biraz da yorumlaması size kalıyor. Mesela Hapoel'in kendi evinde yine oynadığı bir maç var. Bu benim için değerli bir veri. Ben böyle olduğu zaman onu dikkate alıyorum. Yine bakın burada Partizan'ın bir oynadığı maç var. O da yüz yetmiş üç sayı çıkmış. Barem de gayet makuldü maçta. Hatta ben barem düşük olduğu için tırstım ama ikinci yarı hakkını verdiler. Ee, zaten bakın en alt barem zaten bir tek hani on yedi, hatta şöyle yapsak ikinci baremden yapsak mesela kıssak. Yani daraldıkça daralıyor. Hani gördüğünüz gibi bu şekilde. Hani baremleri kendiniz elle. Eğer baremlerde çok fark varsa ben o maça bulaşmıyorum. Sayısal olarak en azından bulaşmıyorum. Ama, e, şey olarak da tarafa göre değerlendirebilirim. Burada zaten hani taraf işi biraz sıkıntılıydı. Yani baktığınızda sıralı gitmiş. M S bir, iki bir, iki bir olmuş tekrar. Yani basketbol analizi bu kadar basit arkadaşlar. Buradaki baremleri ister arasında olarak kullanın, ister, e, normal bu şekilde benim gibi başındaki iki rakamı yazaraktan kullanabilirsiniz. Ama buradaki kriter şu: alt lig mutlaka seçili olsun. E, birinci önceliğiniz nacizane benim önerim Bwin arşivi olsun. Çünkü Bwin gerçekten, e, basketbolda iyi galiba da, e, sponsorlardan da biri, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilgi vermeyeyim, sanki öyle, e, maçları izlerken görüyordum. Yani kısacası basketbol bu şekilde arkadaşlar. Aralıklı oran seçme geldi. Bir de şöyle bir durum oluyor. Örnek veriyorum, şimdi Euroleague yazıyoruz. Burada Euroleague Women oluyor. Eğer öyle bir durum oldu, o maçları görmek istemezseniz buradan eşittir'i seçtiğiniz zaman sadece Euroleague yazısı olan maçlar gelir. Yani bunun da bilgisini vereyim. Hatta bir bakayım örnek olarak göstermeye çalışayım size. Oran seçmeden. Bakayım. Şöyle yok bir dakika Euro. Ha.
Şöyle yapalım. Euroleague bakın. Dur. Bunlar Euro Cup Women. Şöyle bir seçeyim. Heh, şimdi Euroleague Women gördüğünüz gibi. Bakın burada ben eşitleri seçtiğim anda sadece Euroleague'ler kalacak. Euroleague Women seçtiğim zaman zaten yine aynı şekilde aynı mantıkla kullanabiliyorsunuz. Burada alt liglerde farklı farklı isimlerde ligleri görmek istemediğinizde her zaman eşitleri kullanıyorsunuz. Oran seçerken de arasında kısmını kullanıyorsunuz arkadaşlar. Yani basketbol oran analizi bu kadar basit. Gerçekten ee, yani çok faydalı oluyor. Yani en azından yönlendiriyor. Özellikle basketbolla ilginiz varsa, hani e, basketbol bilginiz varsa bu şekilde kullanıp yani e, yatma ihtimalinizi, bahisten kaybetme ihtimalinizi çok düşük seviyelere düşürebilirsiniz. İşte dün örneğin Monaco maçı, Olympiakos maçında Olympiakos kazanır düşünüyordunuz belki ama analiz öyle göstermedi. Oynamasanız bile şey, e, M S iki oynamasanız bile en azından M S bir oynamaktan vazgeçip hiç bahis almayıp paranız yine cebinizde kalabilirdi. Hoş, biz handikaplı yanımıza aldık Monaco'yu ve kazandık. Yani siz de bu şekilde kullanaraktan basketbol tahminlerinizde bir adım önde olabilirsiniz arkadaşlar. Ben herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.